Herkese iyi bir yaşam diliyorum. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu benim ilk videom olacak. Tabii öncelikle akıllara şöyle bir soru gelecek. Neden buradayım bu videoya tıkladığınızda? Bu soru ilk önce tabii ki benim zihnime geldi ve benim zihnimde canlandı. Neden buradayım? Neden bu videoyu çekiyorum? Neden insanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyorum? Ben sanatın ve kendimizi ifade etmenin, aslında şöyle, kendimizi ifade etme biçiminin en önemli sanat olduğunu ve tarihte birçok yazarın da, birçok sinema yönetmeninin de, heykeltıraşın da, eser bırakan birçok insanın da asıl derdinin bir şeyler kaleme almak ve bir şeyler ortaya koymak değil, içlerindeki kaosu, içlerindeki bazı yaşama arzusu ya da mutsuzluklar, bunları ortaya koyma ve bir şekilde yaşamlarına bir pencere açma çabası ve gayreti olarak görüyorum. Kimisi bunu acıdan dolayı yaptı, kimisi hazza ulaşma gayretiyle yaptı. Tabii bunlar bilinemez, sadece yorumlanabilir. Yani Erich Fromm'lardan, Ken Horney'lerden, Nietzsche'ler, Sartre'lar, Max Stirner, yani aklımıza Dostoyevski, onlarca insan gelebilir. Tarihin ve zamanın değişimiyle, belki internet çağıyla kendimizi ifade etme biçimlerimiz de değişti. Bunlardan biri de artık internet. Yani ben bu sosyal mecrayı sadece bir eğlence ya da görsel şölen olarak değil de eski dönem yazarların, yönetmenlerin ya da bir takım mimarların nasıl kendilerini ifade ettikleri alanlar varsa yeteneklerine göre, bizler için de bu tür alanlar kendimizi bir ifade etme mecrası olarak görüyorum. Zaman zaman her şeyi konuşacağız. Felsefe, psikoloji, güncel kültürel durumlar, siyasi haberler, spor. Aklınıza her ne geliyorsa, bu sadece bir takım felsefe, sanat, psikoloji denklemine sığdırılmış bir kanal olmayacak. Daha önce de bir arkadaşımın, Uğur Özdağlı, onun kanalında zaten üniversitede çok sayıda videolarımız vardı. Kameraya uzak değiliz ama o zaman daha farklı bir formatı vardı. Şimdi biraz daha yalnız da yaşıyorum bu arada. Düşünce süreçlerimi, bilgi birikimlerimi okuduğum kadarıyla, öğrenebildiğim kadarıyla anlatacağım, yorumlayacağım. Tabii ki bunlar net doğrular olmayacak. Yani biz doğruya ve gerçeğe biraz bilgi ve düşünceyle ulaşabiliriz.
Tabii ki her konuda konuşma salahiyetine de sahip olmayabilirim. Ama şuna inanıyorum. Bir konuda konuşmak için %100 bu konuyu bilmek durumunda değiliz. Dediğim gibi biraz bilgi, biraz düşünce süreçlerinden geçerek gerçeğe ya da aradığımız şeye ulaşabiliriz. Bu kanalı açmaktaki ana temam, toparlayacak olursam, bir, kendimi ifade edebilme, bugüne kadar okuduklarımdan, gördüklerimden ve yaşadıklarımdan çıkardıklarımı gerek kendi hayatımda, gerek belki sizin hayatında da bunlardan izler bulunacak. Paylaşmak, siyaset de olacak burada, spor da olacak, mizah da olacak, her şey olacak. Ne kadar izlenirim bilmiyorum bunu. Tabii ki izlenmek isterim. Sizlerin interaktif katılımıyla bir şeyler paylaşmak, birbirimize fikir alışverişi yapmak isterim. Zamanla umarım bu konuda daha da ilerlemiş olabiliriz. Çok teknik işlerle aram iyi olmadığı için bir anda böyle hızlı ilerleyebilir miyim bilmiyorum ama her şey salt düşüncelerimden ve kendi tecrübelerimden sizlere aktarmaya çalıştığım şeyler olacak. Her videoda da bir tane kitap, okuduğum kitaplardan bir tanesini buraya koyacağım. Tabii ki onları anlatmayacağım, uzun sürer. Yorum isteyen arkadaşlar, bilgi almak isteyen arkadaşlar benimle bu kitapla alakalı daha sonrasında mesaj yoluyla ya da yorumlar yoluyla konuşabiliriz. Son olarak kendimi de tanıtayım. İsim Enes, soyadım İncir. İstanbul Üniversitesi Ekonomi mezunuyum. Bir dönem Work and Travel'da Amerika'da bulundum. Bir dönem Ürdün'de yabancı diller için tamamen kendimizi geliştirmeye çalıştık. Ne kadar oldu bilmiyorum. Kısaca ben kendimi böyle ifade ettim. Videolar çok uzun olmayacak. Sizleri de sıkmadan güncel şekilde devam etmeye çalışacağız. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.